Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Tür Suresi 1 ile 25 ayet Bölüm 1. 52 Et-Tur Mekke'de inmiştir. 49 ayettir. Adını 1. ayette geçen ve üzerinde H.Z. Musa'ya Tevrat'ın indiği, böylece onun ilahi hitaba mazhar olduğu Tur Dağı'ndan almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Tur'a andolsun ki. 2. Satır satır yazılmış kitaba. 3. Yayılmış ince deri üzerine. 4. Beyt-i Ma'mur'a. 5. Yükseltilmiş tavana, göğe. 6. Kaynatılmış denize, bunlara andolsun ki. 7. Rabbinin azabı mutlaka vuku bulacaktır. 8. Ona engel olacak hiçbir şey yoktur. 9. O gün gök sallanıp çalkalanır. 10. Dağlar yürüdükçe yürür. 11. Yalanlayanların vay haline o gün. 12. Ki onlar daldıkları batıl içinde oyalanıp duranlardır. 13. O gün cehennem ateşine itilip atılırlar. 14. İşte yalanlayıp durduğunuz ateş budur, denilir. 15. Bir büyü müdür bu, yoksa görmüyor musunuz? 16. Girin oraya, sabretseniz de sabretmeseniz de artık sizin için birdir. Siz ancak yaptıklarınızın karşılığına çarptırılacaksınız. 17. Şüphesiz kötülüklerden korunanlar cennetlerde ve nimet içindedirler. 18. Rablerinin kendilerine verdikleriyle sefa sürerler, zira Rableri onları cehennem azabından korumuştur. 19. Onlara, yaptıklarınıza karşılık afiyetle
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
20. Sıra sıra dizilmiş koltuklara yaslanarak onları ceylan gözlü hurilerle evlendirmişizdir. 21. İman eden ve soylarından gelenlerde, imanda kendilerine tabi olanlar var ya. İşte biz, onların nesillerini de kendilerine kattık. Onların amellerinden de bir şey eksiltmedik. Herkes kazandıklarına karşı bir rehindir. 22. Onlara canlarının istediği meyve ve etten bol bol verdik. 23. Orada karşılıklı kadeh tokuştururlar, ama burada, içki yüzünden, ne saçmalama vardır ne de günaha girme.
24. Hizmetlerine verilmiş, kabuğunda saklı inci gibi gençler etraflarında dönüp dolaşırlar. 25. Cennettekiler birbirlerine dönüp sorarlar. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.